Galatasaray TV YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili izleyenler. 19.05 ana haber bülteni ile gelişmelerle karşınızdayız. Galatasaray'ımız 119 yaşında, kulübümüzden yapılan paylaşımla ana haber bültenimize başlayalım. İlklerin ve enlerin takımı, tarihi nice başarılarla dolu Galatasaray'ımız 119 yaşında. Gösterdiği hedef doğrultusunda yürüdüğümüz bu yolda kurucumuz Ali Sami Yen'i ve sınıf arkadaşlarını sevgi, saygı ve özlemle anıyoruz. Sevgili izleyenler, teknik direktörümüz Okan Buruk, Fatih Terim hocamız ve birçok futbolcumuz da bugün kulübümüzün kuruluş yıl dönümünü kendi sosyal medya hesaplarından yaptıkları paylaşımlarla kutladı. Hemen ilk olarak teknik direktörümüz Okan Buruk'un paylaşımını ekranlarınıza taşıyoruz ve ekranlarınıza geliyor. İlklerin ve enlerin takımı, tarihi nice başarılarla dolu Galatasaray'ımız 119 yaşında. Okan hocamızın paylaşımı bu şekildeydi. Fatih hocamızın paylaşımı da ekranlarınıza gelsin. Tarihi sayısız başarılarla dolu 119 yıldır Türkiye'nin en büyüğü anlı şanlı Galatasaray, çok yaşa, hep var ol. Fatih hocamızın da paylaşımı bu şekildeydi. Devam ediyoruz. Yine efsane futbolcularımızın da paylaşımları vardı. Hacı'nın paylaşımı geliyor. Üzerinde efsaneler tişörtünün yer aldığı bu fotoğrafı paylaştı ve yaşasın Galatasaray, inanılmaz taraftara sahip bu muhteşem kulübün tarihinin bir parçası olduğumdan gurur duyuyorum ifadelerine yer verdi. Ve Popescu, onun da bir paylaşımı vardı. İyi ki doğdun Galatasaray'ım, bir parçası olmaktan ve Avrupa zaferini birlikte yaşamaktan gurur duyduğum 119 yıllık tarih notunu düştü Popescu. Ve yine Muslera'nın paylaşımı geliyor ekranlarınıza. Barış Alper Yılmaz da bir paylaşım yapmıştı. Metehan Baltacı'nın da yine aynı şekilde paylaşımı vardı. Kerem Demirbay ve eski oyuncularımızdan Kerem Aktürkoğlu da yine paylaşımda bulunmuştu. Bunları teker teker ekranlarınıza getirdik. Oyuncularımızın paylaşımları bu şekildeydi ve UEFA'nın resmi hesabı da yine bir paylaşım yapmıştı. Onu da ekranlarınıza taşıyalım. Happy Birthday Galatasaray ifadesi kullanıldı yapılan paylaşımda sevgili izleyenler. Evet, oyuncularımızın ve teknik direktörlerimizin paylaşımlarını ekranlarınıza taşıdık.
Sevgili izleyenler, kulübümüz Victor Osimhen'in sağlık durumuyla ilgili bir paylaşım yaptı. Hemen o paylaşımı da ekranlarınıza taşıyalım. Sizlerle paylaşalım. Trendyol Süper Lig'in 7. haftasındaki Kasımpaşa karşılaşmasında sol üst arka adalesinde ağrı hisseden ve bugün sponsor hastanemiz Medicana'da yapılan kontrollerinde sol üst arka adale grubunda zorlanma ve kanama tespit edilen futbolcumuz Victor Osimhen'in tedavisine başlanmıştır ifadeleri yer aldı. Evet, takımımız da bugün bir antrenman gerçekleştirmişti. Hemen o antrenmandan detayları da yine ana haber bültenimizde sizlerle paylaşalım. Galatasaray futbol takımı UEFA Avrupa Ligi'nde Rigas Skola ile oynayacağı maçın hazırlıklarını bugün Florya Metin Oktay tesislerinde yaptığı antrenmanla sürdürdü. Dinamik ısınmayla başlayan idman iki grup halinde 8'e 2 pas çalışmasıyla devam etti. Teknik direktörümüz Okan Buruk yönetimindeki antrenman topa sahip olma çalışmasının ardından taktik çalışmayla sona erdi. Galatasaray'ımız yarın saat 11.15'te yapacağı idmanla hazırlıklarını tamamlayacak. Tabii bu antrenmanı da canlı olarak Galatasaray YouTube kanalından takip edebilirsiniz. Sevgili izleyenler, Icardi golle dönmüştü. Şimdi Icardi'nin performansına dair sizler için hazırladığımız haber geliyor ekranlarınıza.
Trendyol Süper Lig Şamil 2. sezonu 4. hafta maçında sakatlanarak oyundan çıkmak zorunda kalan Mauro Icardi, yaklaşık bir aylık aranın ardından ilk 11'e 7. haftadaki Kasımpaşa mücadelesiyle döndü. Bu sezon ligde daha önce 2 golü bulunan Arjantinli yıldızımız 11'e döndüğü maçı golle süsledi. Mauro Icardi sakatlığının ardından 78. dakikada oyuna girdiği PAOK karşılaşmasında da 90+5'te fileleri sarsmıştı. Öte yandan Kasımpaşa mücadelesinde merakla beklenen Victor Osimhen, Mauro Icardi ikilisi aynı anda sahaya çıktı. Osimhen de mücadeleyi 2 golle tamamladı. Müsabakada 3 golümüz ilk devrede geldi. Galatasaray'ımız 14 kezle bu sezon Süper Lig maçlarının ilk yarılarında en fazla gol atan takım olarak dikkat çekiyor. 19 puanla liderliğini sürdüren sarı kırmızılı ekibimiz rakip ağlara attığı 23 golle de ligin en çok gol atan takımı olarak öne çıkıyor.
Trendyol Süper Lig Şamil 2. sezonu 7. haftasında alınan sonuçları şimdi getireceğiz ekranlarınıza. Sizlerle paylaşıyoruz sonuçları. Rams Başakşehir Net Global Sivasspor'u 2-1 mağlup etti. Samsunspor Göztepe'yi 4-3 ile geçti. Corendon Alanyaspor Çaykur Rizespor'u 1-0 mağlup etti. Galatasaray'ımız Kasımpaşa'yla 3-3 berabere kaldı. İKAS Eyüpspor Gaziantep Futbol Kulübü'nü 3-2 mağlup etti ve Trabzonspor yine aynı skorla Tümosan Konyaspor'u mağlup etti. Sipay Bodrum Futbol Kulübü Adana Demirspor'u 3-1 ile geçti. Fenerbahçe Antalyaspor'u 2-0 mağlup etti ve Beşiktaş Bellona Kayserispor'u 3-0 mağlup etti. Bugün Ümit Karan'ın doğum günü dolayısıyla kulübümüz bir paylaşım yaptı. Evet, paylaşım ekranlarınıza geliyor. Bugün eski futbolcularımızdan Ümit Karan'ın doğum günü. Nice mutlu yıllara Ümit Karan paylaşımı yapıldı sevgili izleyenler, ekranlarınıza taşıyoruz. Rigas Skola ile deplasmanda oynayacağımız maçı Slovak hakem Filip Glova yönetecek.
Galatasaray'ımız UEFA Avrupa Ligi'ndeki ikinci maçında Letonya deplasmanında RFS ile karşı karşıya gelecek. Mücadelede Slovakya Futbol Federasyonu'ndan hakem Filip Glova görev yapacak. Glova'nın yardımcılıklarını Daniel Polacek ve Peter Bednar üstlenecek. Dördüncü hakemse Lukas Civyak olacak. VAR'da Mihal Osenaş, AVAR'da ise Martin Dohal görev alacak. Filip Glova, Galatasaray'ımızın daha önce herhangi bir maçını yönetmedi. 2016-2017 sezonundan bu yana uluslararası maçlarda görev yapan 36 yaşındaki Slovak hakem, Türk temsilcilerinin sadece bir maçını yönetti. 2019-2020 sezonu UEFA Avrupa Ligi ikinci eleme turunda Yeni Malatyaspor, Filip Glova'nın yönettiği maçta Olimpia Ljubljana'yı deplasmanda 1-0 mağlup etmişti.
Galatasaray Petrol Ofisi Kadın Futbol takımımız bugün medya gününde bir araya geldi. Avrupa'da yoluna dolu dizgin devam eden Galatasaray Petrol Ofisi Kadın Futbol takımımız medya gününde bir araya geldi. Florya Metin Oktay tesislerinde gerçekleştirilen çekimlerde teknik direktörümüz Metin Ülgen, teknik ekibimiz ve oyuncularımız yer aldı. Çekimlerin ardından teknik direktörümüz Metin Ülgen ve oyuncularımız kanalımıza açıklamalarda bulundu.
Evet, bugün farklı bir amaçla beraberiz çekimlerde. Ama tabii ki aklımızda bizim hem kuramız var hem ligimiz var. Şimdi çok zor bir kura çekildi. Zor bir ekip Lyon ilk maçımız. Wolfsburg, Roma zor bir ekip. Hepsi de birbirinden değerli takımlar. İyi oyunculardan kurulu ve Şampiyonlar Ligi'nin çok tecrübeli takımları. Ama biz de hazırlanacağız. En iyi şekilde hazırlanacağız. Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdik. Çok mutlu olduk tabii ki. Çok özel bir şey. Ve Şampiyonlar Ligi'nde yürüyebildiğimiz kadar yürümek istiyoruz. Başarılı olmak istiyoruz. Çünkü Şampiyonlar Ligi herkesin tanıdığı, bildiği ve olmasını istediği bir yer. Orası çok farklı bir yer. Oyuncular da bunun farkında. Biz Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olmak, ligde de başarılı olmak, tekrar Galatasaray ismini Avrupa'da nasıl erkek takımı kendini çok duyurduysa, Galatasaray ismini çok duyurduysa, kadın futbolunda da Galatasaray'ın ismini Avrupa'da duyurmak istiyoruz.
Öncelikle fotoğraf çekimimiz çok keyifli geçiyor. Haftaya başlıyoruz Şampiyonlar Ligi'ne Lyon deplasmanıyla. Buraya kadar geldiğimiz için mutluyuz, gururluyuz. Buradan sonra da hedeflerimize aynı şekilde devam etmek için son sürat çalışıyoruz.
UEFA çekimi ve Petrol Ofisi çekimleri var. Şu an çekimdeyiz. Haftaya Lyon'a gideceğiz. Şampiyonlar Ligi grup maçlarımıza, ilk maçımıza çıkacağız. Heyecanlıyız ama çok çalışıyoruz. Galatasaray adına yakışır bir oyun oynamak istiyoruz ve bunun için de son dakikaya kadar mücadelemizi sergileyeceğiz. Yani herkese destek olursa, taraftarlarımız arkamızda olursa çok daha güzel olur.
Galatasaray Erkek Basketbol takımımız Şampiyonlar Ligi D grubu ilk maçında bu akşam saat 20'de Rasta Vechta'yı konuk edecek.
Yenilmez Armada yeni sezonun ilk resmi maçı için parkeye çıkıyor. Galatasaray erkek basketbol takımımız Basketbol Şampiyonlar Ligi D grubu 1. maçında Almanya temsilcisi Rasta Vechta'yı konuk edecek. Sarı Kırmızılı ekibimizin yeni evi olan Basketbol Gelişim Merkezi'ndeki bu mücadele Salı günü saat 20'de oynanacak. Abdi İpekçi ruhuyla aslan gibi savaşacak olan baş antrenör Yakup Sekizkök yönetimindeki erkek basketbol takımımız Efinai, Izundu, James Palmer Jr., Blumbergs, Yaman Alişan, Delgado, Livingston, Cummings ve Can Korkmaz'la yeni sezon öncesi kadrosunu güçlendirdi. Basketbol Şampiyonlar Ligi'nde bugüne kadar 44 müsabakaya çıkan Galatasaray'ımız 20 galibiyet 24 mağlubiyet elde etti. Bu sezon D grubunda yer alan erkek basketbol takımımız Rasta Vechta'nın yanı sıra Yunanistan'dan Prometheus Patras ve Çekya'dan Era Nymburk'la da karşılaşacak.
Toplam 8 grupta 32 ekibin yer alacağı organizasyonda gruplarını lider tamamlayacak 8 ekip doğrudan son 16 turu grup aşamasında mücadele etme hakkı kazanacak. 18 Aralık'ta tamamlanacak normal sezon grup müsabakalarını ikinci ve üçüncü bitireceklerse son 16 turuna kalmak için play-in'de mücadele edecek. Son 16 turunda gruplarında ilk iki sırayı alan takımlar çeyrek finale yükselecek. Çeyrek finalde 3 galibiyete ulaşacak ekipler yeri daha sonra belirlenecek dörtlü finale kalacak. Dörtlü final 8-11 Mayıs 2025'te gerçekleştirilecek. Basketbol Şampiyonlar Ligi'nde İspanyol takımları 5 kez, Almanya, İtalya ve Yunanistan ekipleri ise birer kez şampiyonluğa ulaştı.
Galatasaray Daikin formasını terleten oyuncumuz Eylül Akarçeşme'nin bugün doğum günü. Kulübümüzün yapmış olduğu paylaşımı ekranlarınıza taşıyalım. Yapılan paylaşımda bugün oyuncumuz Eylül Akarçeşme Yatkın'ın doğum günü, iyi ki doğdun ifadelerine yer verildi. Bizler de oyuncumuzun doğum gününü bir kez daha kutlamış olalım. Galatasaray'ımız sosyal medya platformu X'teki takipçi sayılarında Avrupa'daki spor kulüpleri arasında ilk onda yer alıyor.
Avrupa'da en fazla X takipçi sayısı olan İkon Spor Kulübü, Avrupa'nın 5 büyük futbol ligi Premier Lig, La Liga, Serie A, Bundesliga ve Lig 1 ekiplerinden oluşurken, bu takımlar arasında Türkiye'den Galatasaray'ımız da bulunuyor. Kulübümüz X platformunda Avrupa genelinde en fazla takipçisi olan spor kulüpleri sıralamasında 8. basamakta yer alıyor. Avrupa'daki spor kulüpleri arasında X'te 15 milyon takipçi sayısını geçen 9 kulüp bulunurken, bu ekipler arasındaki tek Türk kulübü ise Galatasaray'ımız oldu. Kulübümüz X'te 15,6 milyonu aşarken, ezeli rakibi Fenerbahçe'ye de önemli ölçüde fark attı. Bu platformda 3,5 yıllık bir değerlendirme dikkate alındığında Galatasaray'ımız takipçi sayısını 9,8 milyondan 15,6 milyona yükseltti. İspanya La Liga ekibi Real Madrid, Avrupa genelinde X'te 50 milyon takipçi barajını aşan tek spor kulübü oldu. Avrupa'da X'te 51,6 milyonla en fazla takip edilen spor kulübü olan İspanyol temsilcisini 49,1 milyonla ezeli rakibi Barcelona ve 38,2 milyon takipçiyle İngiliz ekibi Manchester United takip ediyor.
Sevgili izleyenler, ana haber bültenimize bir canlı bağlantı gerçekleştireceğiz ve kameralarımızı Basketbol Gelişim Merkezi'ne çevireceğiz. Bildiğiniz gibi erkek basketbol takımımızın Rasta Vechta ile bu akşam mücadelesi var ve arkadaşımız Alican Baykın da bizleri bekliyor. Kendisinden takımımıza dair son gelişmeleri alacağız. Alican, yayınımıza hoş geldin.
Teşekkür ediyorum. Herkese mutlu akşamlar diliyorum. Basketbol Gelişim Merkezi'ndeyiz. Galatasaray Erkek Basketbol takımımız yeni sezonun ilk resmi maçına Basketbol Şampiyonlar Ligi'nde çıkacak ve Basketbol Gelişim Merkezi'nde gala gecesinde galibiyetle taçlandırmak istiyoruz. Bu akşam rakibimiz ilk maçta grubumuzda Rasta Vechta olacak. Alman temsilcisiyle saat 20'de karşı karşıya geleceğiz. Az önce oyuncularımız ısınmasını gerçekleştirdi ve soyunma odasına gitti. Birazdan yeniden parkeye çıkacaklar. Basketbol Gelişim Merkezi'nde Abdi İpekçi ruhuyla yeni sezonda Yenilmez Armada yeni evinde mücadele edecek. Tabii ki sezon boyunca muhteşem taraftarının da desteğine ihtiyacı olacak. Kameraman arkadaşım Ozan Moroğlu sizlere gösteriyor. Taraftarlarımız tribünlerdeki yerlerini almış durumda ve gelmeye de devam ediyor. Burada yine o Abdi İpekçi atmosferini yeni evimizde de yaşamak istiyoruz. 10.000 kişi kapasiteli yeni bir salon, yeni bir tesis Türk basketbolu için hayırlı olsun diyelim değerli izleyiciler. Tabii erkek ve kadın milli takımlarımızın da maçlarına burası ev sahipliği yapacak. Yeni sezonun ilk resmi maçı dedik ve ligde de hafta sonunda başkent deplasmanında ilk maçımızda sahaya çıkacağız ve Basketbol Şampiyonlar Ligi'nde gruptaki bir sonraki maçımızda yine kendi evimizde, burada yeni evimizde 8 Ekim Salı günü Çek ekibi Nymburk karşısında parkeye çıkacağız. Biraz rakibimizden de bahsedelim. Rasta Vechta Almanya Ligi'nde bir galibiyet ve bir mağlubiyete sahip iki maça çıktılar. Son maçlarını kaybettiler. Bu akşamki karşılaşmada Portekiz'den Paulo Marquez, Polonya'dan Michal Proch ve Dariusz Zapolski hakem üçlüsü karşılaşmayı yönetecek. Maç kadromuzu da sizlere aktaralım. Livingston, Efinai, Sadık, Cummings, Blumberg, Samet,
Palmer, Izundu, Yaman, Delgado, Göksel'in ve Can maç kadromuzda yer alan isimler değerli izleyiciler. Evet, taraftarımız yine Basketbol Gelişim Merkezi'ne gelmeye devam ediyor. Buranın yapımında emeği geçen herkese bir kez daha teşekkür edelim. Çok güzel bir atmosfer eşliğinde umarız ilk maçımızda buradan parkeden galibiyetle ayrılan taraf olacağız. Evet, karşılaşma saat 20 itibariyle başlayacak. D grubu ilk maçında Rasta Vechta ile Yenilmez Armada karşı karşıya gelecek. Umuyoruz ki burada ilk maçımızda, gala gecesinde ilk maçımızda parkeden galibiyetle ayrılan taraf oluruz. Yenilmez Armada'ya sezon boyunca taraftarımızın da desteğini bekliyoruz. Buradan bir çağrı daha yapmış olalım. Erkek basketbol takımımıza başarılar dileyerek sözü buradan tekrar merkeze Merve Ergü'ye bırakalım.
Ali Can Baykın teşekkür ediyorum. Takımımıza bizler de başarılar diliyoruz. Kolaylıklar diliyoruz sizlere de. Evet, Türk basınının duayen ismi Güneri Civaoğlu'nun vefatı dolayısıyla kulübümüz bir başsağlığı mesajı yayımladı. Kulübümüzün 6120 sicil numaralı divan kurulu üyesi, duayen gazeteci ve yazar Güneri Civaoğlu'nun vefat haberini derin bir üzüntüyle öğrenmiş bulunmaktayız. Merhumun cenazesi 3 Ekim Perşembe günü saat 11'de Milliyet Gazetesi Bağcılar binasında düzenlenecek törenin ardından Teşvikiye Camii'nde kılınacak öğle namazını takiben Zincirlikuyu Mezarlığı'nda defnedilecektir. Merhum Allah'tan rahmet, ailesine, yakınlarına ve Türk basın camiasına başsağlığı dileriz. Sevgili izleyenler, bugünlük 19.05 ana haber bültenimizi noktalıyoruz. Herkese mutlu akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.